Arkadaşlar. Şuhut'un gururu Meseleoğlu. Şuhut'un gururu.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz.
Resmi bayramlaşma merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Milletvekillerimiz, belediye başkanımız, kaymakamımız, komutanlarımız, il başkan vekilimiz, kadın kolları, gençlik kolları başkanımız, il genel meclis başkanımız, il genel meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, çok kıymetli misafirler, çok kıymetli Şuhutlu hemşehrilerim, bayramlaşma merasimimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa huzur ve barış getirsin diyorum. Malum kurbanlar Allah'a yakınlaşmak için kesilir. Allah rızası için kesilir. Hiçbir zaman cinayet değildir. Cinayet olmamıştır. İbadetlerin asıllarından birisidir, özüdür. Bu vesileyle ben tekrar hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Daha nice bayramlara sağlık, sıhhat, huzur içerisinde erişmeyi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun programımıza.
Çok değerli Şuhutlu hemşerilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bayramımız mübarek olsun, hayırlara vesile olsun inşallah. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla daha nice bayramlar geçirmeyi Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Çok kıymetli misafirlerimize, büyüklerimize tekrar hoş geldiniz diyerek bayramımızı tebrik ediyorum. Saygılar, sevgiler.
Muhabbetle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir Kurban Bayramı'nda da verilen aradan sonra sizlerle birlikteyiz.
Bu güzel ilçede, Veysel Eroğlu İş Merkezi'nde Şuhut'umuzun gururu bakanımızı bağrınıza bastınız. Şuhut'umuz her zaman hizmet eden insanlarına sahip çıkmıştır. Bu vesileyle sadece Şuhut'umuza, Afyon'umuza, Türkiye'ye değil, tüm dünyanın ihtiyaç duyulan neresi varsa oraya hizmete koşan çok değerli büyüğümüz, eski bakanımız Veysel Eroğlu Bey'e de bu bayramlaşmada şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunmak herhalde en büyük görevimizdir. Sağ olsun. Bu hizmetler il başkanımızın önderliğinde çok değerli milletvekillerimiz Ali Özkaya Bey, İbrahim Yıldızhan Bey'in destekleriyle inşallah devam edecektir. Ben tekrar tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Nice bayramlara inşallah huzur, mutluluk içerisinde, kardeşlik içerisinde ulaşmayı Yaradan'dan diliyorum. Sağ olun, var olun efendim.
Değerli üyeleri, ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Kurtuluşun başladığı Keşkeğin başkenti Şuhut'ta sizlerle birlikte olmanın gururunu yaşıyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Dönemde de, vekilliğimiz döneminde de Şuhut'tan başlayıp tüm ilçelere ziyarete gidiyorduk. Burada da yine Şuhut'tan başladık. Ben tekrar Kurban Bayramımızın daha nice nice sağlıkla, mutlulukla erişmenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kestiğimiz kurbanların indi ilahide makbul olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Çok az sayıda da olsa şu anda dün Arefe günü Arafat'a çıktı. İşte inşallah hacı oldu Müslüman kardeşlerimiz. Onların da haccının mebrur olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah kestiğimiz kurbanlar İbrahim ve İsmailce kurbanlardır. Nefsimizin kurbanını da kesmiş oluruz inşallah. Kendimizi Allah'a adarız, Allah'ın kurbanı oluruz inşallah. Tekrar hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun inşallah.
İl Emniyet İl ve Jandarma Komutanımız, İl Genel Meclis Başkanımız, İl Gençlik Kolları Başkanımız, İl Başkan Vekilimiz, Belediye Başkanlarımız, Kaymakamımız, Kadın Kolu Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, Belde Belediye Başkanımız, kıymetli Şuhutlu hanımefendiler, beyefendiler, Kurban Bayramımızı tebrik ediyorum. Allah hayırlı mübarek etsin. Allah kestiğimiz kurbanları yerine yakıştırsın. Kurban malum biz Müslümanların bilhassa Hanefi mezhebi açısından vacip bir ibadet. Genelde gücü yeten her dostumuz kurbanı kesiyor. Ve kurbanı öyle bir sosyal kaynaşmaya, sosyal barışa faydası oluyor ki bir köyde, bir kasabada Kurbanı kesemeyen, kurbana ulaşamayan, uzun süre ete ulaşamayan birçok insana bu vesileyle evine et giriyor. Onların da durumu iyi olan diğer Müslümanların kestiği bu nimetten istifade etmesine vesile oluyor. Bu kendi bölgemizde olan bir şey. Son dönemde Türk milletinin geliştirdiği bir başka kaynaşma vesilesi de bütün dünya Müslümanlarıyla oluyor. Türkiye sosyal kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, kamusal sivil toplum örgütleriyle dünyanın her yerinde kurbanlar kesiyor. Belki, yani abartmıyorum ama 1 milyondan fazladır dünyanın her yerinde kesilen kurban. Bu Türkiye'nin yumuşak gücü, Türkiye'nin görünmeyen gücü. Dünyanın herhangi bir fakir ülkesine gittiğinizde Türkiye'de mutlaka bir sivil toplum kuruluşumuz oraya Türkiye'den kesilmiş kurbanları götürüyor ve teslim ediyor. Düşünün ki fakir bir insansınız, gıdaya ulaşmakta zorlanıyorsunuz, Afrika'nın bir ülkesindesiniz. Hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz binlerce kilometre uzaktan birisi geliyor, size bu Türkiye'deki kardeşlerinizin hediyesidir. Lütfen kabul buyurunuz diyor. Bundan daha kıymetli bir şey yok. O nedenle Allah bu millete güç kuvvet versin.
Bundan sonraki bayramlarda İbrahimi bir samimiyet ve İsmaili bir teslimiyetle ibadetlerimizi yapmayı hepimize nasip etsin. Bu felaketten de, koronavirüs felaketinden de son günlerde her ne kadar rahatlama olduysa da tekrar yükselişe geçti. En kısa sürede bizi de, ülkemizi de, tüm insanlığı da en kısa sürede kurtarsın diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir bayrama daha beraber giriyoruz. Şuhut'ta birlikte girdiğimiz ilk bayram benim açımdan. Şuhut gerçekten kalbimizin yarısı. Şuhut'ta son zamanda Sayın Vekilimizin de anlattığı gibi çok ciddi yatırımlar var. Çok ciddi gelişme var. Şuhut yolu, Keşkek evimiz, okullarımız, birçok yerde ciddi yatırımlar var. Geçmiş döneminde zaten çok daha büyük yatırımlar var. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah çok daha fazla yatırımlara kavuşacağız. Ben buraya gelmeden önce tüm ilçelerde birlikte bir bayramlaşma olduğunu, tüm ilçelerin milletvekilleriyle valinin birlikte giderek bayramlaşma olduğunu biliyordum. Bakanımız bakanlığı bıraktığı için belki artık olmaz diye düşünmüştüm. Biraz tatil yapalım diye düşünmüştüm.
Ama Veysel Eroğlu Bakanımız bakanlığıyla değil, gönüllerimizde bambaşka yeri var. Bu sene hem milletvekillerimizle Veysel Hocamızın özellikle bu geleneği devam ettirelim demesi bizim ilçelerde de sizlerle beraber olmamıza tekrar sağladı. Hoş, şikayetçi miyim? Azıcık. <laughs> Ama bugün burada Şuhut'un güzel insanlarla beraber olmaktan dolayı çok mutluyum. Bundan dolayı da hem vekillerimize hem de Veysel hocamıza ısrarlarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu gelenek, bazı gelenekler geç oluşur. Bırakmamak lazım. İnşallah birlikte daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle herkesin bayramını kutluyorum.
Efendi. Tabii Afyon'dan gelen çok değerli komutanımız var. Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüz ve değerli misafirler. Şuhut'umuzun çok çalışkan kaymakamı, belediye başkanı ve diğer hemşehrilerim, tabii burada Karadeniz'in belediye başkanı var, İl Genel Meclis üyeleri var ve sevgili hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi böyle güzel bir günde gönülden selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin olsun. Sevgili hemşehrilerim, öncelikle mübarek Kurban Bayramımızı canı gönülden tebrik ediyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim kestiğiniz kurbanları indi ilahide duhul-i cennete vesile kılsın inşallah. Ayrıca yaptığınız ibadetleri kabul buyursun. İnşallah yevmi kıyamette orada da su var. Kevser suyundan doya doya içmeyi ve Firdevs cennetlerinde hep birlikte konaklamayı Rabbim lütfeylesin. Değerli kardeşlerim, tabii kurbanın bambaşka manası var. Kurban hakikaten yakınlaşma, kurbiyet, yakınlaşma demek. Yani yakınlaşma hem gönüllerin birbirine yaklaşması hem de kulların Allah'a yakınlaşması demek. Dolayısıyla çok büyük bir ibadet. Cenab-ı Allah'ın en büyük lütuflarından birisi bu bayram. Zira Hazreti İsmail babası demiş ki, oğlum seni rüyamda kurban ettim görüyorum deyince Hazreti İsmail'in teslimiyetine bak. Baba öyle emredilmişse emredilen yap diyor. Ve neticede Cenab-ı Allah oraya bir koç gönderiyor ve o zamandan bu zamana artık kurban bir dinimizin bir vazifesi, bir vecibesi haline geliyor. Her zaman gibi Coşkuyla karşıladınız. Allah sizlerden razı olsun. Değerli kardeşlerim, tabii özellikle şunu ifade edeyim. Bu salgın maalesef bütün dünyayı hizaya getirdi. Topu topu bir gram. <laughs> Ağırlığı bir gram. Ama sayısı çok fazla yani. Bir gram ama sayısı dünya nüfusundan çok daha fazla. Bir virüs, mikroskopla zor görünen bir virüs bütün dünyayı hizaya getirdi. Ama Allah'a şükürler olsun ki ülkemizde sağlık sistemi gerçekten mükemmel. Ben aşağı yukarı bütün dünyanın sağlık sistemini inceledim. Avrupa'da, Hollanda'dan Almanya'ya kadar, Amerika'ya kadar, Japonya'ya kadar sağlık sistemini incelediğim zaman değerli kardeşlerim, hakikaten dünyada böyle bir sağlık sistemi yok. Amerika'daki sigortanız yoksa sokakta ölürsünüz. Bu böyle. Hatta bu bazı Batı ülkelerinde ölen insanları böyle kamyonlarla taşıyıp toplu bir şekilde mezarlara koydular. Ama Türkiye'de Cumhurbaşkanımız yaptığı çok muhteşem hastaneler sayesinde çok güzel sağlık sistemi. Ben burada bütün sağlıkçılara, hekimlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Tabii onlarla beraber büyük vazife ifade emniyet teşkilatımıza, jandarmalarımıza ve bütün herkese, kaymakamlarımıza, belediyelerimize hep birlikte seferber olduk ve Allah'a şükür bu salgında başa çıkan dünyadaki 5 ülkeden birisi Türkiye. Dolayısıyla böyle bir takım sıkıntılar yok mu? Bütün dünyada var. Ama inşallah biz bir, beraber olursak, hep birlikte kardeş olursak aşamayacağımız hiçbir sıkıntı yoktur Allah'ın izniyle. Bir milletiz ki, bakın Avrupa'daki bir insan komşusunun yanında ölse haber olmaz. Ama bu millet Afrika'daki insanlar aç diye ya milyonlarca oraya kurban hediye edildi. Orada kesildi. Hatta ben az önce valimize gönderdim. Orada bir kurumun kestiği kurbanları özellikle yerinde söyleyeyim. Oranın valide kestiği kurbanlar vekillerimize de gönderdim. Öyle bir heyecan yaratıyor ki bütün orada halk şanlı bayrağımızla birlikte Türkiye diye bağırıyor, Recep Tayyip Erdoğan diye bağırıyor. Yani gerçekten bu milletin ne kadar fedakar, cansever, iyiliksever olduğunun ve bütün dünyaya özellikle mazlum milletlerin ümit olduğunun göstergesi işte. Başka kimisi ne lüzum var diyebilir. Efendim, devlet olmanın gereği budur. Yaparız, yapacağız. Daha ne gerekiyorsa yaparız.
Afyonkarahisar Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak
Ve Türkiye, bakın yıldızı parlak bir ülkedir yani Türkiye.